Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, O P'u bitirdik. Yani ben en azından kendimce bitirdim. Ee, şimdi Collections konusuna geçmek istiyorum. Bugün konumuz ArrayList. Zaten bir önceki aslında projede ArrayList kullanmıştık ama yine de Java ve şurayı Collections diyelim bir. Şimdi şurada bir resim göstermek istiyorum. Şimdi şurası e, burayı gösteriyor. Şimdi Collection sınıfından set, list ve queue e, sınıfları bunu e, extend ediyor. Set'e bağlı hash set, linked hash set, sorted set, navigable set ve tree set var. List ise ArrayList, vector. Linked list hem list'ten hem queue'dan hem priority queue'da oradan yapıyor. Çizgiler implement ediyor. Direkt düz çizgiler extend ediyor. Yani e, set, list ve queue direkt e, collection'dan e, nasıl diyeyim size, extend ediyor, inherit ediyor. Diğerleri implement ediyor. Aslında yani bunları birer interface olarak düşünebilirsiniz. Aslında hepsi interface olarak düşünebilirsiniz. Bakın, burada implement ediyorlar. Bu şekilde biz bugün şu konuyu işleyeceğiz. ArrayList. Her zamanki gibi W üç School'a girdim. Şimdi burada nasıl tanımlanacağı gösteriyor. ArrayList şuraya işte tipini. Aslında buradaki tipi biz bir önceki projede hatırlarsanız burada biz kendi class'ımızın tipini veriyoruz. Yani buradaki aradaki şey veri tipi. İşte cars string olacak ve şu şekilde yaratıyorsunuz. Has many useful methods diyor. For example, ArrayList use the add method. Biz zaten eklemek için mesela bu şekilde yapmıştık. Mesela burada araba demiş. Hadi gelin biz bunları bir yapmaya çalışalım. Şimdi şuraya ArrayList diye bir oluşturmuştum. Buraya um, W üç School ArrayList diyelim. Sallıyorum şu an zaten ismi çok da önemli değil de. Ben bunu hemen şuraya çekeyim. Hı. Şimdi öncelikle bir yapmaya başlayalım. Bu arada zaten ya siteyi ben linklere koyarım ama hani zaten W üç School Java ArrayList yazınca direkt çıkıyor zaten. Her neyse. Şimdi biz öncelikle nasıl tanımlıyoruz? Önce main metodumuzu koyalım. Şimdi ArrayList diyelim. Um, biz acaba direkt car mı yapsak? Biz şey yapalım. Um, tamam biz de araba yapalım. Şu an aklıma gelmedi. Yine string olsun. Şu şekilde köşeli paran e, şeyler içinde büyük küçük işaretlerin arasına veri tipini girdikten sonra işte cars diyelim. Eşittir new ArrayList string diyebiliriz. Bir şekilde parantez açıp şekilde kapamamız lazım ve ArrayList'i de yukarıya ekliyoruz. Tamam. Aslında bunun bir tane daha şey var. Ee, ekleme yöntemi var. Bu da şu şekilde. List şöyle string diyoruz. Çünkü list'ten alıyor ya. Mesela buraya car diyelim, new.
ArrayList string şöyle parantez açıp şu şekilde de kapatabiliyoruz. Ama bu şekilde liste eklememiz gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde tanım yapabiliyoruz ama W üç School'da bir tek aşağıdakini göstermiş. O yüzden buna çok gerek olduğunu sanmıyorum. Biz böyle öğrenelim. Şimdi bunun içerisindeki metotlara bakalım. Bir item eklemek için add metodunu kullanıyoruz ve bir item almak için get metodunu kullanıyoruz ama get'in içerisine to access an element in the ArrayList, use the get method and refer to the index number. Yani buraya diyor ki bir e, elemente ArrayList içerisine erişmek için get metodunu kullanır, kullanır, kullanırız ve bunun içerisinde bir index number'ı yollamamız gerekir diyor. Şimdi şöyle iki tane araba ekleyelim. Cars nokta add diyelim. İşte ne diyelim? B M W. Sonra cars nokta add diyelim. Bir de Mercedes ekleyelim. Bir de cars nokta add Audi ekleyelim. Şimdi get yapmak için sout diyelim ki cars nokta get index. Mesela ben Mercedes'e ulaşmak istiyorum. Bu sıfırıncı indeks. Bu birinci, bu ikinci. Sıfırıncı indekste ne varmış? Hemen bir çalıştıralım. B M W varmış. Birinci indekste ne varmış? Mercedes. Bu şekilde şuraya da indeks yazalım. İkinci metodumuza hemen geçelim. Change an item. Şimdi bakalım daha var mı? Add yaptık, şey yaptık. Ha. Şimdi biz mesela atıyorum to modify an element. Bir tane içerisindeki elementi siz modifiye etmek için, yani değiştirmek için use a set method and refer to the index number. Öncelikle iki tane değer alıyor. Yani birincisi indeks numarası, ikincisi girmek istediğiniz değer oluyor. Um, onu bu şekilde kullanıyorum. Cars nokta set diyoruz mesela. İşte atıyorum birinci indekstekini mi değiştirmek istiyoruz? İşte sıfır yerine bir. Buraya da işte sonrasında araba markasını giriyoruz. Tabi bu bu e, sınıfla alakalı oraya farklı bir şey yollamak size kalmış. Mesela şuraya nokta set index, sonra da buraya diyelim ki element object diyelim. Yapalım. Diyelim ki cars nokta set, bakın heh, orayı bir hemen göstereyim. Yanlış diyelim gitti. Set, bakın index ve string element diyor. Şuraya element yazalım. Şimdi ben mesela Audi'yi değiştirmek istiyorum. İkinci element. Buraya şey yapalım. Ne ekleyelim? Ee, düşünüyorum mesela.
İşte Mini Cooper diyelim. Sonra mesela sout diyelim. Cars nokta get iki, bakalım gerçekten değişmiş. Öncelikle bir şuraya bir cars nokta get'i bir yazdıralım. Cars nokta get iki bir yazdıralım. Sonra Mini Cooper'la değişimine bakalım. Bakın, önce Audi yazdırdı. Sonra biz Mini Cooper olarak değiştirdik. Görüyorsunuz. Burasını hallettik. Hemen geçelim. Remove an item. Biz bunu zaten bir önceki class'ın, e, projemizde bayağı kullanmıştık. To remove an element, use the remove method and refer to the index number. Yani remove'u da kullanmak için bunun içerisine e, şey yapabiliyoruz. E, ne derler ona? Bir indeks vermemiz gerekiyor. Mesela atıyorum, ben şimdi Mini Cooper'ı burada silmek istiyorum. Cars nokta remove iki diyeceğim. Şimdi ben sout cars nokta get iki dersem bakın bize bu bir hata fırlatacak. Index two out of four length. Yani bunun e, <clears throat> ikincisi out of bounds, yani e, uzunluğunu aşıyor demek oluyor bu. Bu şekilde. Şuraya da şöyle remove yapalım. Şimdi biz bunları nasıl toplu bir şekilde bastırabiliriz, ona bakalım. Şimdi for each döngüsüyle yazdırabiliriz. Diyelim ki string car cars içerisinde dolaşsın. Şöyle içerisine de sout car olsun ve bakın hepsini alt alta şimdi yazacağız. B M W, Mercedes, Mini Cooper. Şuraya da bir tane, aslında şurayı bir şöyle ben bir kapatayım. Hı. Gördüğünüz gibi B M W, Mercedes, Audi diye bu şekilde bir for each döngüsüyle biz bunu bastırabiliyoruz. Peki şurada bir de e, clear metodu vardı. Bu da diyor ki to remove all elements in the ArrayList, use the clear method. Yani biz bunun içerisini komple boşaltmak istiyorsak clear metodunu kullanabiliyoruz. Yani şimdi mesela ben buraya cars nokta clear dersem ve sonra atıyorum ben mesela buradaki her element tekrar bastırmaya çalışırsam muhtemelen bize bir error verecek. Bakın hepsini bastırdı ama tekrar bize şey yaptırmadı burayı. Mesela şuraya da bir yıldız koyalım. Hatta şuranın çalıştığını anlamak için. Bakın şuraya da koydum. Sona da koydum. Bakın şurayı yazmayacak, göreceksiniz. Gördüğünüz gibi iki çizgi yazdı. Şurayı yazmadı çünkü biz array'in içerisini burada clear ile boşalttık. Array list'in içerisine. Geçelim. Size zaten bunu biliyorsunuz. İndeks sayısını veriyor. Mesela şu clear'ı şöyle ben bir alayım.
Şuraları bir silelim. Bir de şey vardı. Size metodu. Bu da bizim içerisindeki eleman sayısını veriyordu. İşte sout diyelim. Cars nokta size diyelim. Bakın bize burada üç diyecek. Yani içerisinde üç tane değer var demek bu. Ops, ne yaptık? Loop demiştik. Bu bir normal döngü. Bunu zaten yapıyorum. Ben genelde for each kullanıyorum. İşte ne bileyim, burada i eşittir sıfır diyoruz. I küçüktür car size. E mesela hani onu da yapalım hemen. Elementleri bastıralım. Diyelim ki for i eşit for pardon int i eşittir sıfır, i küçüktür e, cars nokta size dedikten sonra i artı artı diyelim ve sonrasında şunu bastıralım. Sout diyelim. Ee, bakalım burada nasıl bastırmış. Hemen bir bakalım. Hmm, cars nokta get nokta i demiş. Tamam. Cars nokta get i. Tamam. Mesela burada array e, şeyde each loop'ta bunu yapmamıza gerek yok. Çünkü biz bunun elemanları üzerine dolaşıyoruz. Ama biz burada sayıyı arttırıp get elemanı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi B M W Mercedes Audi, bu şekilde bir for döngüsü de kullanabilirsiniz. Ee, hemen geçiyorum. With for each loop. Burada onu göstermiş. Şu şekilde. Other types. Create an array to store numbers at element to, of type integer. Ha, burada diyor ki hani mesela burada integer olarak da yaratabiliriz. Bunu zaten göstermiştik. İşte on, on beş, yirmi. Mesela bunu integer olarak yaptık. Sort an ArrayList. Mesela biz burada e, şimdi bunları bastırdık ya. Mesela biz burada collections sınıfından sort dedi, import the collection class. Yani collections'ı biz burada çağırıp sort ettiğimiz zaman mesela burada string'de şey yapıyormuş. E, herhalde hmm, ne derler ona? Baştaki harf sırasına göre e, sıralıyor herhalde. İşte A'dan Z'ye doğru. Integer'larda da yapıyor. Hemen bir deneyelim açıkçası kendimiz. Hmm, yanlış tarafı açtım. Şimdi mesela biz bunu yapalım. Collections nokta sort cars diyelim. Collections eklendi. Şimdi tekrar for each'i bir çağıralım. Ama öncelikle araya bir çizgi çekelim, karışmasın. Şimdi mesela B M W, Mercedes, Audi'ydi. Herhalde Audi, B M W, Mercedes olacak. Aynen, Audi, mesela şu şekilde sort edebiliyoruz. Bu da şey yapıyor. Um, sıralıyor. Say, e, string olursa A'dan Z'ye doğru sıralıyor. Sayı verirsek e, şey yapıyor. E, nasıl desem size? İşte küçükten büyüğe sıralıyor. Mesela onu da hemen yapalım. Hemen bir tane oluşturalım. ArrayList.
Integer number numbers diyelim. Şöyle yapıyorduk. İşte diyelim ki numbers nokta add yüz diyelim. Numbers nokta add e, dört diyelim. İşte bir de şeyi koyalım. Bir de bir koyalım. Sonra biz buraya tekrar diyelim ki collections nokta ne shuffle'ı sort e, numbers dedik. Sonra tekrar for each ile biz bunu bastıralım. For integer number in numbers içerisinde olsun. Sonrasında da sout number diyelim. Bakın, normalde yüz dört bir olması lazım. Ama biz burada bunu e, sıraladık ve bakın bir dört yüz olarak yaptı. Bu şekildeydi. Ben bunu zaten videonun içerisine de koyarım. E, zaten W üç Schools Java ArrayList yazınca çıkıyor zaten, ulaşırsınız buna. Bu şekildeydi. Bir sonraki videoda başka bir e, collection konusunu işleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.